Bir tane yeme hakkınız var. Hangisini yerdiniz, yorumlara hemen bir yazın bakalım. Çikolata. Çikolata. <laughs> Çikolata. Neyse, bunu yerim abi, evet. Ama ekmeğe sürerek tabii, böyle değil. Şu aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Şuradan da bir tane beğeni atarsanız süper olur. Bu adam jelibonsu bir şey yapmış çikolatayı. Neyse. Ee, yağ mı peynir? Peynir. Peyniri yerim. Balı severim bu arada. Bunu da yerim. Oreo. Onu da yerim abi. Bunun ne olduğunu tam çözemedim. Pizza. Yerim. Mısırı böyle değil. Normal patlamış mısırlar var ya, öyle yerim abi. Ama öyle değil. Bu ne? Çikolata mı? Yok. Başka bir şey bu. Bunu yemem.